Evet, şu anda Hamburg'un Rathaus, Hamburg Belediye Sarayı'nın önündeyiz. Şampiyonluk kutlamaları Türkiye ve dünyanın her yerinde olduğu gibi Hamburg, Almanya'nın liman şehri Hamburg'a da sıçradı. Ve şu anda Trabzon ve Trabzonspor taraftarları Hamburg Belediye Sarayı önünde toplandılar ve burada şampiyonluklarını kutluyorlar. Evet, gördüğümüz gibi Hamburg Belediye Sarayı'nın önündeyiz. Trabzonlular şampiyonluğunu doyasıya kutluyorlar. Horon teperek kutluyorlar.
Biz de maçı bitirdiler diye zannettim.
Evet, şampiyonluk demeçlerinizi alabilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Trabzonspor 40 seneden yaklaşık beri şampiyon olamadı. Çok mutluyuz. Allah'a şükürler olsun. İki bayram yaşayacağız. Bayram, Ramazan bayramı, bir de Trabzonspor'un bayramı.
Evet, Tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Hemen sizlerden de düşüncelerinizi alalım. Şampiyonlukla ilgili neler söyleyeceksin?
Abicim, inanılmaz bir duygu. 40 sene oldu.
40 sene oldu.
40 sene oldu.
Kaç yaşındasın?
40'a gideceğim.
40'a geleceksin. <laughs> Doğduğundan beri ilk defa şampiyonluk göreceksin.
Aynen öyle.
Tebrik ederiz.
Devamı gelecek.
Devam gelecek. Evet, sizlerden de düşüncelerinizi alabilir miyiz? Şampiyonlukla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şampiyon olduk. Mutluyuz.
Bu kadar mı?
Mutluyuz. Evet, daha ne diyeyim?
Evet, burada küçük taraftarımız da var.
Evet.
Sen ne diyorsun? Şampiyon kim?
Trabzon.
Bunun haberi yok herhalde. Buradan bak, buradan ha. Adın ne senin? Evet, küçük taraftarımız da burada. Babasıyla beraber gelmiş şampiyonluğu kutlamak için. <laughs> Evet, böyle gidiyoruz. Trabzonluların coşkuları devam ediyor.
Muhammed Emin değilim. Tut onu. Tut. Hadi tut.
Evet, senin de düşüncelerini alalım. Şampiyonlukla ilgili neler söyleyeceksin?
Çok duygulandık. 38 yıl sonra ilk defa oğlumla beraber kutluyoruz.
Evet, oğlunla beraber. Oğlun şanslı, oğlun küçük yaşta gördü.
Babamdan bana miras, benden de oğluma miras.
Hadi bakayım. Evet, taraftarlar akın akın geliyor. Söyle.
Tamam.
Son sözünü de alalım. Bir şey söylüyordun.
Şampiyonluk olduğumuz için çok mutluyum, gururluyum. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin şampiyonluğu kutlarım.
Evet, şampiyonlar akın akın geliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bayrağını alan, maçı evlerinde, derneklerde seyreden taraftarlar maç bitimiyle beraber Hamburg Belediye Sarayı'nın önüne geldiler. Bugün 22 ile 24 arasında 2 saatlik özel izin alındı. Bu maçta şampiyon olacaklarına önceden inanmışlardı ve bu izni aldılar. Onun için polisler de dış tarafta güvenlik gerekçesiyle bekliyorlar. 2 saatlik izinle Trabzon taraftarları şampiyonluklarını burada kutluyorlar. Evet, Hamburg Hamburg olalı böyle bir şampiyonluk kutlaması görmedi. Ben şöyle bir geçebilir miyim içeri ya? Evet. Trabzon bayrağını, buraya bakar mısın? Trabzon bayrağını belediye sarayında dalgalandırıyorsun. Neler söyleyeceksin? Bayrağı da sal, sal. Evet.
Bizim için her yer Trabzon. Bizim Hamburg fark etmiyor.
Hamburg'da Trabzon oldu.
Her yer Trabzon.
Hadi bakayım.
Trabzon.
Her yer Trabzon.
Evet, görüyorsunuz 7'den 70'e erkek bayan, çoluk çocuk bugün herkes şampiyonluk kutlaması için Hamburg Belediye Sarayı'nın önünde.
Yapma onu da.
Evet, Trabzonspor bayrakları yanında tabii ki Türk bayrakları da burada.
Herkes ortaya, lütfen herkes ortaya. Sağında solunda kimse olmasın. Lütfen üçlü çek.